Arkadaşlar selamun aleyküm, yeni videoya hoş geldiniz. Normalde 3-4 gündür bayağı bir hastayım arkadaşlar. O yüzden kanala çok fazla video atamadım. Ama bundan sonra düzenli olarak videoları atmaya devam edeceğim diye düşünüyorum gençler. Çünkü hastalığım böyle ufaktan bir iyileşir gibi oldu. Zaten sesimden anlamışsınızdır abi. Gerçekten biraz hastalık var. Ama ben gene de sizleri düşündüm arkadaşlar ve sizleri videosuz bırakmamak için hasta hasta bile video çekiyorum. Gerçekten yani kendime daha ne diyeyim oğlum ya. Bugünkü videoda da abi uzun zamandır taktik videosu gelmiyordu gençler. Ve şu anda gördüğünüz gibi 29.753 kupalı ikinci hesabımdayım abi ve bu hesabın gençler şöyle göstereceğim. Hocam Crow'u yok, Amber'ı yok, eşi yok, Lola'sı yok. Bugün de bu karakterleri verdiğiniz karakter çıkarma taktiklerini deneyip çıkarmaya çalışacağız gençler. Aynı zamanda biliyorsunuz oyuna iki tane yeni karakter gelecek. Ben de dedim ki kardeşim bu karakterler gelmeden ben oyundaki ismimi Grom ve Fang yaparsam gençler, Supercell bize buradaki işte mega kutuları falan alırsak Supercell bize karakter verir mi? Mega kutudan kaç yazar? 7 mi yazar? 8 mi yazar? Bugün hep beraber bunu deneyeceğiz gençler. O yüzden direkt hızlı bir şekilde ben bu hesaba önce bir direkt hızlı bir şekilde yapıştırıyorum gençler. Çünkü dediğim gibi önce hesabın ismini Grom ve Fang yapacağız. Ondan sonra taktikleri deneyeceğiz. Şu anda 376 tane oldu abi. Bu arada gençler bu hesabın şöyle şeylerini göstereyim. Hocam ben bu hesapta öyle bir kutu biriktirdim ki bak. Bakın gençler 50. kademeye kadar hayvan gibi kutu kastı. Bunları zaten birazdan taktikle açacağız abi. Öncelikle geliyorum arkadaşlar, buradaki hesabın ismini Grom ve Fang yapacağım abi. Grom ve Fang yapıyorum hemen. Vallahi inşallah böyle Grom ve Fang'ın ismine. Lan niye olmuyor? Oha. Grom ve Fang olmuyor. Bir dakika, o zaman ben şöyle yaparım aga. Bakayım bu şekilde olacak mı? Grom Fang. Vallahi oldu, yemin ediyorum oldu gençler. Bu şekilde yapacağız. İsmimizi şu anda Grom Fang yaptık arkadaşlar. Gerçekten ismimi böyle yapmak istemezdim abi. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunlar tamamen taktik. Birinci taktiğimiz şuymuş abi. 170 elmas al, hesaplaşmaya gir, sonra en pahalı teklifi al. Karakter çıkacak demiş. Hemen hızlı bir şekilde buradan dükkana tekrardan geliyorum gençler. Zaten az önce oyuna para yatırdım abi. Ama yapacak bir şey yok. Taktik taktiktir. Buradan bir 170 elmas daha hızlı bir şekilde alıyorum. Ödeme başarılı oldu. Oğlum hastayım lan, ben bu videoyu çekmese miydim? Vallahi zar zor çekiyorum gençler. Bu videoyu beğenilere abanın oğlum ya. 170 elması aldık abi. Şimdi hesaplaşmaya gireceğiz. Ondan sonra en pahalı teklif demiş. Vallahi burada en pahalı teklif 7 tane mega kutu teklifi var gençler. Bunu alacağız abi. O zaman hızlı bir şekilde buradan hesaplaşmaya girelim. Ve ardından en pahalı teklifi alalım. Bakalım karakter çıkacak mı? Çıkacak demiş. Vallahi Brock teyzemizle birlikte hızlı bir şekilde girenz yapıyoruz. Oğlum çok yanlış karakter seçmişim lan. Burada Brock girilmez abi. Ben niye böyle bir manyaklık yaptım? Vallahi oğlum nane yedim şimdi ya. Edgar var ya kafama atlayacak. Yemin ediyorum Edgar kafama atlayacak. Bir dakika ben kaçıyorum. Hocam ben kaçıyorum, yemin ediyorum geliyor. Bak bak bak. Psikopat gibi geliyor. Gel lan yanıma. Yanıma gelirsen yanına gelirsen yanına gelirim kardeş. Gençler şöyle ortaya doğru şey sallayacağım. Oğlum vallahi ben niye burada Brock aldım ya? Oğlum bir dakika dur dur dur. Vallahi burada birinci olursak efsane olur da.
Adamlar fena bir şekilde yargı dağıtan yapıyor gençler. Hocam bak rekorda şeyi sıkıştırmış. La oğlum Edgar gel buraya gel. Tamam kanka orta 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 Ortingen lan Ortingen lan Rico. Rico Allah geliyor geliyor vallahi geliyor, yemin ediyorum geliyor gençler. Gençler vallahi gelirse naneyi yeriz ha. Hocam ben şunu basayım da dur. Dur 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 dur. Edgar orada şey yaparsa bir anda kafasına vuracağım arkadaşlar. Hacı buraya geleceksin sen, buraya geleceksin. Oğlum dur lan, şurada bir tane daha Rico var. Onu mu kessem acaba? Hocam bak benim biriyle orta olmam lazım şu anda. Rico gel şunu kesek lan. Tamam abi dur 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 dur. Hayır oğlum. Lan oğlum Allah belanı vermesin ya. Lan sen nereden geldin be? Neyse gençler yapacak bir şey yok. Ben burada Brock'la gerçekten hani hasta olduğum için bilmiyorum abi. Şu an hangi karakterle oynadığımı bilmiyordum. O yüzden Brock'la girdim abi. Yapacak bir şey yok. Birinci taktiği deniyoruz. Hadi hocam. Hocam Shelly'e güç puanı birinci mega 5 yazdı. Supercell. Bak yemin ediyorum hastayım. Gerçekten bugün bir 7 ver sevinim hadi. Lan oğlum 5 verme verme bak 5 verme diyorum sana ya. Abi oturup ağlayacağım ya lan. Oğlum birinci taktik 6. Geliyor, yemin ediyorum geliyor, bir şey geliyor. Mr. P, Nita teyze, Lu amca, Leon teyze, Mortis yenge, ver babanı oradan. Allah cezanı vermesin. Evet, hasta adamı Supercell daha çok hasta yapıyor gençler. Vermedi oğlum, psikopat Supercell. Sapırsel bak bu videoda 500 lira para harcadım. Yemin ediyorum vermezsen ayıp edersin. Hocam şu an kaçıncı megayı açtık? Vallahi 6 yazdı, geliyor. Bu sefer gelme şansı biraz daha yüksek. Çünkü aksesuar daha fazla kalmadı diye düşünüyorum. Allah'ım lütfen kuram versin. Allah'ım ne veriyor? Allah cezanı vermesin ama ya. Ya kanka bu kadar olmaz ya. Lan oğlum bak buradaki megayı açtım, buradan da bir şey vermedi. Psikopat Sapırsel. Şu anda ne oldu abi? Vallahi arkadaşlar birinci taktik işe yaramadı. Brawl Pass satın al, Lola'yı çıkarıp onunla oyna, 4 mega kutu aç, karakter çıkacak demiş. Hızlı bir şekilde buradan Brawl Pass'e geliyorum abi ve buradan 169'a Brawl Pass'i etkinleştiriyoruz gençler. Tabii ki de buradan bunun kostümünü alacağım abi. Yani bunun kostümünü almazsam olmaz aga. Buradan şimdi Lola'yı alıp oynayacakmışız. Ondan sonra aga, ondan sonra gel bakalım Lola teyze. Lola teyze adamsın. Şimdi abi hızlı bir şekilde Lola'yı alacağım gençler. Lola ile oynadıktan sonra 4 tane mega açacağız. O 4 megadan şu 3 karakterden birisi artık çıkacak diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde hazıra verip giriyorum abi. İnşallah bu sefer taktik işe yarar. Gerçekten yaramazsa bak hastayım. Supercell vallahi hastayım. Yemin ediyorum çıldırırım. İsmimi Grom Fang yaptım. Gittim ya 60 elmas verdim ona ya. Zaten 30 elmas olmuş 35 lira. Vallahi arkadaşlar oyuna da hayvan gibi zam gelmiş oğlum ya. Lan gidip bir tane Brawl Pass alayım deseniz 170 lira olmuş oğlum Brawl Pass. Hani 170 elmas da değil ha, direkt para. 170 lirayı bir tane Brawl Pass. Ananı satayım, önceden 35 liraya 50 liraya herkes Brawl Pass alıyordu. Şimdi arasını satayım 170 lira olmuş lan.
Kardeşim sen ne yapıyorsun orada? Gel bakayım buraya. Ya reis sen ne yapıyorsun orada? Allah aşkına gel buraya gel. Gel, bende lüle varken beni kimse alamaz oğlum. Oğlum bir dakika, öleceğiz lan galiba. Lan oğlum öleceğiz mi kalacağız mı? Dur. Dur, ölüm kalım mücadelesi veriyoruz burada lan. Lan psikopat. Aha, naneyi yiyenze. Nane oğlum, naneyi yiyenze dedim, adam nane yedirdi lan. Kardeşim ben seni alırım. 8 bit. 8 bit. Bittin. Hayır. Hayır Primo. Primo Allah cezanı versin Primo. Primo ne yaptın lan? Oğlum çok korktum. Vallahi çok korktum, dur. Yalnız adamın 5 yükü var. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Evet, güzel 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 bir şekilde aldım. Gençler bu adamı affetmedim. Çünkü bu adam kendini böyle artist zannediyordu. Ama artist martist fark etmez. Hüseyin Mert affetmez kardeşim. Vallahi arkadaşlar yemin ederim 3-4 gündür hastayım. Zaten bak sesimden de anlamışsınızdır. Harbiden yani bugün de çekmeyecektim video. Şu an telliye telliye hasta hasta ölü öyle video çekiyorum. Hani bu videoya gerçekten efsane bir beğeni atın ya. Oğlum sizin için videosuz bırakmayayım diye neler yapıyorum lan, daha ne yapayım lan. Lan oğlum neredesin sen? Aha. Bak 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 Primo'ya bak. La Primo gelsene oğlum, taktik deniyorum, hastayım zaten. Ve sana da yapıştıran işte bu. Come on baby. Güzel bir şekilde birinci oluyoruz abi. 4 tane mega kutu dedi kankim. Hemen gençler buraya geliyorum. 4 tane mega açacağız. Hocam bu birinci mega. Birinci megadan 6 yazdı, geliyor. Bu sefer gelsin ama. Ama bu sefer gelsin lütfen. Krom mu geliyor? Ya abi Krom mu geliyor diyecektim var ya. Var ya sesim soluğum kesildi bak. Birinci megadan gelmedi. İkinci mega hocam 2'den de 5 yazdı. Yapma Supercell ya. Lan oğlum vallahi hasta olmam hatırına ver bari lan. Lan bak 150 tane daha elmasım var. İçinden geçen yaparım. Gelmedi. Abi bundan da vermiyor, çıldıracağım. Bak kafayı yiyeceğim şu anda. Kafayı yiyeceğim. Hadi bir tane daha. Bir tane daha oğlum, bundan da vermedi lan. Lan oğlum 4 mega açtım vermedi. Hadi bir tane de ben ekstradan açıyorum lan. Lan bir tane de ben gene vermedi ya. Abi ikinci taktikte işe yaramadı gençler. Neyse oğlum biz de üçüncü taktiğe geçelim o zaman. Dükkandaki ücretsiz kutuyu aç, en son ne çıkarsa onunla oyna. Ondan sonra bütün kutuları aç, kesin efsanevi çıkacak demiş. Oğlum bu sefer efsanevi çıkarma taktiği vermiş lan çocuk. Vallahi işe yaramazsa gerçekten çıldırırım gençler. Buradan ücretsiz kutuyu açıyorum abi. En son kim geldi? Vallahi Byron'un güç puanı geldi. Byron'la birlikte gireceğiz. Ondan sonra bizdeki bütün mega kutuları, büyük kutuları hepsini tek tek açacağız abi ve efsanevi karakter çıkacak demiş. Ve Byron'la beraber de giriyorum gençler. Gerçekten çıkmazsa Supercell benim biriktirdiğim bütün kutuları ve bütün emeklerim boşa gidecek abi. Harbiden hayvan gibi kutu biriktirmiştim gençler. Hani orada Crow falan çıkarmak için ama Supercell vermezse gerçekten ayıp eder aga. Agacım sen ne yapıyorsun Shelly teyze ya? Allah Allah. Biz burada bir şey anlatıyoruz, adam gelmiş bize saldırıyor. Yalnız oğlum harita çok kötü bir harita ya. Arkadaşlar vallahi baya berbat haritaya denk geldik oğlum. Adam gibi harita yok muydu Supercell? Supercell'le anasını satayım, bizim üstümüze oynuyor. Bir dakika oğlum, buradan Shelly var, Shelly var tam şurada. Allah yokmuş lan. Oğlum orada bir tane Shelly vardı, nereye gitti? İçeride misiniz kardeşim, ses verin. Oğlum galiba burada kimse yok lan, dur şuraya bakak.
Reis burada mısın reis? Allah vallahi orada da yok lan. Oğlum bir dakika, Byron'da ben burada kaçıncı olurum? Vallahi şuraya girersem var ya Shelly beni pertingen eder. Yemin ediyorum pertingen eder. Hacı burada bir tane adam vardı galiba gençler. Şuradaki adama bakmam lazım. Burada biri var mı? Hop. Vallahi yok. Hocam o zaman burada. O zaman burada. Vallahi gördüm Shelly. Shelly teyze gel seni amca yapacağım. Shelly teyze amca olmak istiyorsan yanıma gelmen lazım. Oğlum sen kime sıkıyorsun lan bul? Bul yolunu bulduracağım sana. Gel buraya kardeş. Gel buraya kardeş. Vallahi bulu sıkıştırdım gençler. Dur. Dur hocam dur dur. Kafasına şunu atsam ne olur lan? Oğlum bir dakika. Buldan şimdi ufaktan bir tırsıyorum. Helal lan aferin bak bir işe yaradım bul. Orayı şey yaptı ha deldi. Aha vallahi bir tane vurdum. Oğlum ben bu bulu deleceğim ya. Delik deşik edeceğim bul. Allah kaçtı lan. Lan yemin ediyorum kaçtı ama bir dakika. Oğlum bu önümüz bayağı açıldı lan. La Primo gel lan buraya, gel gel gel. Hocam ben şunu şöyle bir göndereyim. Primo, Primo teyze. Yalnız oğlum Primo teyze şuradan güç alırsa bizi bitirir ha. Yemin ediyorum şuradan birinden güç alırsa daha ne yiyen olur. Oy Allah Primo teyze, Primo teyze. Teyze teyze ne yaptın bize teyze, ne yapıyorsun ya? Güzel bir şekilde Primo içimizden geçti. Yapacak bir şey yok abi. Şu anda geliyorum bütün kutuları açmaya. Aga aga vallahi arkadaşlar sadece kutuları açacağım abi. Güç puanlarını falan salla. Güç puanları falan önemli değil şu anda. Evet. Aksesuar. <coughs> Aksesuar istemiyorum Supercell, lütfen karaktere ver oğlum. Bugün karakter çıkarma taktiği deniyoruz ya. Oğlum Grom'la Fang yaptım ismimi. Daha ne yapayım reis? Reis Allah cezanı full, full yıldız gücü veriyor gençler. Yemin ederim Supercell cimrileştim mi oğlum ya? Lan hadi oyuna zam yaptım, bir sürü para harcıyoruz tamam. Hadi onu anladım kanka. Hadi onu anladım. Oğlum niye vermiyorsun bize şey? Vallahi bak ayıp edersin. Yeminle ayıp edersin. Gençler buradan bir tane daha savaş. Savaştan bir şey gelmedi. Hocam bir büyük bir büyük. Oğlum büyükten de vermedi lan. Hadi buradan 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 buradan. Hop vermedi. Evet. Evet hocam. Görüyorsunuz gençler. Supercell arada böyle manyaklıklar yapıyor. Hocam artık ver la ver la. Allah Allah. O kadar taktik denedim. Burada emek var. Demek ki Supercell emeğimizi görmüyor arkadaşlar. Gerçekten ayıp ediyor. Hani harbiden ayıp ediyor Supercell. Burada emek var lan. Lan o kadar birikmiş kutu var. Bari eşi ver. Efsanevi istemiyorum oğlum. Vallahi eşi ver bari. Eşi ver oğlum. Yemin ediyorum eşi verse ona da razıyım gençler. Çünkü oğlum eşimle eksik şeyi de eksik ya. Aga ben ikinci hesabı da maxlamak istiyorum hadi. Ananı satayım vermiyor ya. Bu kadar inatçı olamaz bir insan. Abi hala vermiyor hadi. La oğlum yok Supercell, Supercell. Seni bitireceğim Supercell. Oğlum vermezse var ya gider yemin ediyorum elmas harcar mega kutu alırım. Oradan gene karakteri çıkartırım aga. Aga bak yemin ediyorum bunu yaparım gençler. Hocam bunu yaparım vallahi buradan da gelmedi. Bir büyük. Bir büyük abi çıldıracağım kafayı yiyeceğim. Megalar var. Oğlum burada megalar da var. Megaları da açmam lazım. Hocam gel. Gel reis sana bir mega 1 mega 5 yazdı.
Bravo Supercell. Sen böyle devam et oğlum. Oğlum böyle devam et ama ben de taktikleri denemeyi bırakmayacağım lan. Lan senden o efsanevileri, o karakterleri çıkarmadan ben de bu oyunu bırakmayacağım. Terbiyesizlik yapma. İşte bu be. İşte bu be. Anasını satayım, bu neymiş ya? Bir saattir diyorum ki karakter ver. Verdi lan sonunda. Yemin ediyorum eşi çıkardık. Güzel. Dükkana geliyorum. Dükkandan ne alabiliriz? Gel. Gel 4 tane mega gel. Gel hocam 4 mega. Baba affetmeyenzi yapanzi mi yapmayanzi. Gene 5 yazdı. Bak 4 mega aldım, gene gelmedi abi. Gene gelmedi lan, gene 5 yazdı. Oğlum kafayı yiyeceğim hadi. Lan bu videoda kaç para girdi altı sonunda ya. Abi efsane bir Crow geliyor artık be. Sonunda yemin ediyorum geliyor bir şey ya. Mortinger, Spike teyze, Sprout yenge, Colt amca. Ve buradan ne veriyor Supercell, senin Allah cezanı vermesin. Gene geldi aksesuar verdi. Abi kafayı yiyeceğim, aksesuar verdi ya. Lan yemin ediyorum kafayı yiyeceğim gençler. Gördüğünüz gibi abi şu anda hesapta 29 tane elmas kaldı. İsmimizi Grom Fang yaptık. Supercell bize buradan sadece eşi verdi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir gençler. Dediğim gibi bu videoda gerçekten bayağı hastaydım ama ben gene de bu videoyu çektim. Bugünlük benden bu kadar. Ekran önceki videoları koydum. İzlemeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.